Arkadaşlar bugün babama şaka yapacağız. Arabayı pembe yaptık şakası. Burada pembe yapacağız buna.
Tamam hadi başlıyoruz.
Yardım edeyim mi?
Sen şuradan tutsana. Şuraya tut. Yok şuraya tut. Sıkı tut orayı. Bunu, bunu bir kere geçirirsek daha çıkmaz da. Oldu.
Babam çıldıracak bu videoda.
Bu tamam. Şimdi bu.
Çıldırır. Çıl. Çıldıracak, çıldıracak bu videoda. Bakalım bu ne içinmiş? Bu bunun için mi acaba?
Ya bakayım yok şunların. Bak bu var ya. Önce dur emniyet kemerini takayım öyle alalım. <laughs> Erdal'a yakalanmadan yapabilirsek.
İnşallah yapabilirim. Çamuş birazdan çağıracağız arkadaşlar. Bana. Orada babam bugün çıldırma günü. Ne için?
Şuraya. Kol koyduğumuz yer var ya.
Hı?
Kol koyduğumuz yere.
Ya buraya mı?
Hı hı. O da tamam.
Ona geçirelim. Babam çıldıracak ya. Bu arada ifade...
Ya dur bunu böyle komple geçireceğiz herhalde.
Bu arada ifadesini çok hoş.
Geç çekeceğim hepsini.
Ne böyle?
O buraya.
Bu?
Dur şöyle biraz çevirelim.
Bu böyle anne. Ve bu arabayı sür.
Hı. Tamam. Şununla.
Bunu nereye buraya atayım anne?
Başka bir şey kaldı mı? Ha, bu öbür koltuğa. Ver.
Çıldıracak babam bu arada.
Tamam.
Arkadaşlar.
İfadesi.
Şimdi Erdal'ı çağırdık. Geliyor. Evoş sen arka tarafa geç anneciğim. Geliyor, geliyor.
Allah aşkına. Bu ne lan?
Ne oldu?
Arabanı çok beğendiğini düşünüyorum.
Rezalet.
<laughs> Kullanacağım böyle.
Hayır.
<laughs> Ama bak şeye bakar mısın? Emniyet kemerine bak, çok güzel duruyor. Emniyet kemerine bakmalısın.
Bak.
Hele pembe pembe.
Kombinine de çok uyuyor bence.
Pembe pembe.
Bak baba. Bak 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 bak.
Buna mı uğraştınız bütün gün?
Evet ama yapabildik mi? Sürpriz oldu mu?
Ne oldu, alıyor mu kutu?
Evet, kutu almaya gidelim hadi.
Böyle mi?
<laughs> İstiyorsan çıkar.
Çıkıyor çünkü.
<laughs>
Çıkıyor baba. <laughs> Bak çıkıyor.